Futbol severler için büyük önem taşıyan bir karşılaşma izleyeceğimize şüphe yok.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Beklentilerin büyüdüğü tribünlerde taraftarlar unutulmayacak bir maç izlemeyi umuyor. Oyuncular için mükemmel bir ortam. Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de, hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor. Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor. Aramıza yeni katılıyorsanız ilk vurdu gönderdi. Ve kaleci muazzam tepki veriyor.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Galatasaray ilk köşe vuruşunu kullanacak. Güzel uzaklaştırdı. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Ve şut! Evet, kaleciden harika kurtarış.
Batistuta kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Kullanacakları ikinci korner bu. Yükseklere çıkıyor. Messi son vuruş. Evet, yedek kulübesi de çok mutlu. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Ani bir kontratak şansı. Koşan arkadaşına bitirebilecek mi? Gol! Galatasaray'ın golü!
Pas çok iyiydi. Offside'e düşmemesi yeterli oldu. Bitiriş de inanılmazdı.
The goal scorer for Galatasaray after 13 minutes is number 7, Andrei Shevchenko.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Güzel yakaladı.
İyi okudu. Etkili bir hamle. Saliba ön sezilerini devreye sokuyor. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Önü açık. Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor. Evet, skor 1-0. İşini güvenceye almak istiyor. Guti. Tehlikeli olabilirdi ama maalesef Bastoni uzaklaştırıyor. Mbappe topu geri alıyor. Bellingham. Aradan güzel bir pas geldi. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Messi mücadeleyi kaybetmek istemiyor. Hele bu rakibe karşı. Shevchenko. Shevchenko ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Ödegaard. Stoichkov. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik. Az farkla da olsa devreye önde girmek her takımı mutlu eder.
Stoichkov. Köşe vuruşunu kapmayı başardılar. Galatasaray için kontratak fırsatı. Ve müdahale geldi.
2 added minutes has been indicated.
Çok güzel okudu. Güzel oynadı. Otto. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Sergiledikleri istikrarlı oyunla maçta ihtiyaçları olan golü bulmayı başardılar. İki tarafta yüksek efor sarf etti ama yalnızca biri golü bulabildi.
Just a quick reminder today, please refrain from parking outside this stadium. Thank you very much for your cooperation.
İlk yarı sonunda skor 1-0.
İlk yarıyı önde kapatmalarında hücum hattının performansı tabii ki takdire şayan.
Substitution.
Ancak orta sahadaki oyuncuların maç boyu yaptığı işleri de kimse göz ardı edemez. Gerçekten haklarını vermek lazım.
Galatasaray devreyi 1-0'lık üstünlükle kapattığı için memnun.
Karşılaşmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu ana kadar maçın kaderini belirleyen şey atılan gol oldu. Ve pasa müdahale geldi. Bu sefer olmadı. David Villa. Vuruyor. Çok azimli bir futbol oynuyor. Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar. Çok güzel fırladı. Ani bir kontratak şansı. Can sıkıcı bir durum. Harika bir pas. Ve ilerliyor. Büyük şans. Topu ağlarla buluşturuyor. Durum eşitlemeyi başarıyorlar.
Tehlike belirtileri boy göstermeye başlamıştı. Beklenen oldu.
Hızlı ve temiz bir kontratak. Bitiriş de inanılmaz.
Kontratak dersi veriyorlar. Topu geri aldıkları anda önlenemeyecek bir hızla saldırıya geçtiler.
The attendance for this match was 71,649.
Karşılaşma bambaşka bir hale aldı.
Yani kapasite olarak bu kadar yakın iki güçlü ekip karşı karşıya geldiğinde böyle şeylerin olması normal. Sonucu bitiricilik belirleyecek.
Galatasaray değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapı Batistuta! Fevkalade bir gol! İnanılmaz bir performans! Değerli, çok değerli bir gol! Bekliyorduk, istiyorduk.
The goal scorer for Galatasaray after 66 minutes is
Bu maçı imzasını atması olmazdı.
Güçlü kontratak diye buna denir işte.
number 9, Gabriel Batistuta.
Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Substitution on the field, number 5, Owen.
Galatasaray öne geçiyor.
Coming on the field is number 9, Mohamed Salah.
Güzel okudu. Çok önemli bir müdahale. Pas yerini bulamadı. Tam koşu yoluna attı. Mbappe.
Artık böyle oynanması gerekiyor. Tartışmaya kapalı.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Salah.
İşini garantiye almayı tercih etti. Umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar. Dikkatlerini toplayıp mücadeleye devam ederlerse işler iyiye gidebilir.
Shevchenko. Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
Gerekli bir müdahale.
Salah! Mükemmel bir kurtarış. Top füze gibi geldi, füze. Son 5 dakika. Batistuta. Ödegaard.
Bu defteri kapamanın zamanı geldi diye düşünüyorum.
Otto topu uzaklaştırdı.
There will be 3 minutes added time.
Batistuta. Lam topu kazanmak için iyi mücadele etti. Enfes oynadı. Bununla beraber maç sona eriyor. Kıran kırana bir mücadeleydi. İki tarafta ellerinden gelen en iyi futbol oynadı ve bize bir futbol şöleni sundu. Shevchenko hem taraftarın övgüsünü hem de maçın adamı olmayı hak etti.
And we'd like to inform you now that the latest travel information is currently being displayed on the screen.
Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun?
Maçın başına dönecek olursak attıkları erken gol maçın geri kalan kısmındaki oyuna oldukça fazla etki etti. Oyunu istedikleri şekilde ve rahatça oynamalarına yardımcı oldu.
Yorumcu arkadaşıma ve size teşekkür etme vakti geldi. Herkese iyi akşamlar.
Herkese teşekkürler. Hoşça kalın.